Of ya, ne güzel yumurtalı sucuk kokusu geldi sanki. Annem acaba yumurtalı sucuk mu yaptı? Çok güzel olmuştur kesin. Hemen gideyim elimi yüzümü yıkayayım da yumurtalı sucuğu hemen yiyeyim. Of ya, karıştırdım. Yemeğe gideyim. Yumurtalı sucuğa da bayılırım zaten. Tamam yeter bu kadar yıkadım. Canan abla çok güzel şeyler yapmış. Canan abla, Canan abla bu mutfaktaki güzel koku ne?
Canan ablan yok kızım.
Nerede ki Canan abla? İzinli mi anne bugün yoksa?
Evet izinli. Ben hazırladım. Hadi bir şeyler ye.
Anne ya, hani yumurtalı sucuk nerede?
Ne yumurtalı sucuğu Büşra? Yumurtalı sucuk yiyip ağzın falan kokar. Sen bizim kızımızsın. Öyle şeylere izin vermiyoruz biliyorsun.
Ama anne, sizin kızınız olmam benim insan olduğum gerçeğini değiştirmiyor, anlıyor musunuz? Ben yumurtalı sucuk istiyorum bugün lütfen ya. Bir kere de yumurtalı sucuk yiyeyim. Herkes yiyor. Siz kokuyor diye yedirtmiyorsunuz. Zaten evdeyiz her zaman. Şimdi kime kokacak ki anneciğim, ne olur bir kere yiyeyim, ne olur ne olur.
Büşra yok dediysem yok.
Tamam anne, ben de bunlardan yerim. Avokado mu? Ben avokado sevmiyorum bile anne.
Büşra yiyeceksin. Hem sağlıklı hem de bu ne kadar para senin haberin var mı? Birçok insan bunu yemek için her şeyini verir.
Ben hiçbir şeyimi vermem. Avokado yemek için neyini verir insan ya? Of ya, neyse.
Şımarma hadi ye.
Tamam anne, yerim. Ama ben doydum, yeter bu kadar.
Yesene kızım daha niye yedin de?
Yok anne ya, bu kadar yeter.
Tamam daha iyi olur hiç değilse. İleride kilo almazsın.
Tamam anne de akşam, fikir geldi aklıma.
Ne fikriymiş kızım?
Akşam sinema yapalım mı baba? Sinema gecesi yapmaya ne dersin? Çünkü akşam çok güzel bir şekilde beraber mısır patlatırız, sinema yaparız.
Kızım biz annenle akşam yemeğe gideceğiz.
Yemeğe mi? Ben ne yapacağım? Ben de mi sizle geleceğim? Değil mi? Ben de sizle geleceğim. Oley! Sizle yemeğe çıkacağım. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Oley!
Kızım sen gelmeyeceksin tabii de büyüklerin gittiği bir yer. Sen giremezsin oraya.
Öyle mi?
Evet kızım gelemezsin.
Ama anne, baba her gün çıkıyorsunuz tek başınıza. Beni yanınıza almıyorsunuz. Ben Canan abla da yok. Tek başıma evde ne yapacağım? Artık sıkıldım. Hiçbir tane bile arkadaşım bile yok kimseyle görüştüm.
Arkadaşın falan olmasa gerek yok.
Hep böyle diyorsunuz. Tüm arkadaşlarımla aramı bozuyorsunuz. Ne güzel Canan ablanın kızıyla arkadaştım ben. Onunla da aramı bozdunuz. Ben onu çok seviyordum.
Canan ablanın kızı senin seviyen değil Büşra. Sen zengin bir kızsın. Sen kendi seviyende bir arkadaş bulmalısın.
Ne diyorsun anne? İnsanın seviyesi diye bir şey mi vardır? Herkes arkadaş olabilir. İnsanız sonuçta hepimiz.
Sen çok konuşuyorsun. Çık ödevlerini yap.
Anne ödevlerim bitti zaten. Ben ne yapacağım akşam yalnız başıma?
Kocaman kız oldun.
Anne daha yeni küçüktüm hani.
Tamam işte kocaman kız oldun. Çık yukarı.
Tamam anne.
Allah'ım ya Rabbim, her zaman aynı şey oluyor. Zaten her zaman yalnız kalmak zorundayım bu evde. Akşam da oldu. Birazdan çıkacaklar. Ama ben evde tek başıma ne yapacağım? Üf, İnşallah yağmur falan yağmaz. Gök gürültüsünden de çok korkarım zaten. Umarım yağmur yağmaz. Hep tek başıma kalıyorum. Hiç düşünmüyorlar ki. Bu kız bu evde tek başına ne yapar diye hiç düşünen yok. Of ya, ne yapacağım ben şimdi? Hep ailemden ayrı yaşadım. Her istediğim olsa ne olur? Paramız olsa ne olur? Ailem hiçbir zaman benimle ilgilenmiyor.
Büşra.
Efendim anne?
Biz çıkıyoruz şimdi kızım.
Ama baba ben de geleyim ne olur, evde korkarım.
Hayır korkmazsın. Güvenlik kameralarından seni izleyeceğiz zaten.
Ama baba ben yalnız kalmak istemiyorum. Her akşam yalnız kalıyorum. Gündüzleri de çalışıyorsunuz zaten.
Kızım sen yeteri kadar ilgileniyoruz. Anne baba olarak bizim işlerimiz var.
Tamam anne, o zaman siz gidin. Ben sizi daha fazla tutmayayım burada.
Hadi ağlama bir de şimdi.
Tamam anne. Görüşürüz. Sizi seviyorum.
Biz de seni seviyoruz kızım. Hadi dikkat et kendine. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Gerçekten gittiler ya. Bir umut beklemiştim gitmezler diye ama gittiler. Of ya, geçen gece gibi ya gök gürülderse ya yağmur çok yağarsa ya of çok korkarım. İnşallah yağmaz. Koskocaman evde tek başıma kaldım. Ne yapacağım ben şimdi? En iyisi kafamı dağıtmak için bilgisayar oyunu oynayayım. Bilgisayar oyunu oynarken kafam dağılır. Roblox'ta bir şeylere bakarım. Orada işte arkadaşlarımla yazışırım. Yalnızlığımı unuturum diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Of ya, Allah'ım ne olur bana yardım et. Sakın yağmur yağmasın. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Her yer neden bu kadar karanlık? Of, inanmıyorum, yağmur mu başlayacak yoksa? Evet, yağmur başladı. Şimdi ne yapacağım ben bu evde tek başıma? Hem de elektrikler de gitti. Hemen ailemi aramam lazım. Ama kendi cep telefonum yok. Ev telefonundan aramam lazım. Hemen hemen şuradan ev telefonundan alıp arayayım. İnanmıyorum. Ev telefonu kapanmış. Bunun kablosu nerede? Tabii ki de elektrikli. O da elektrikli. Nasıl akıl edemem? Şimdi ben burada ne yapacağım? Of, çok korkuyorum ya. Elektriksiz etrafta bir şey göremiyorum. Aileme de ulaşamıyorum şimdi. Ben ne yapacağım? Çok korkuyorum anne baba. Lütfen beni gelin buradan kurtarın. Of, keşke şömine yansaydı. Şömine yakmayı da bilmiyorum. Hiç değilse ışık olurdu etrafa. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Ne yapacağım? En iyisi üst kata gidip köşede bir yerde saklanmak. Her zamanki köşemde saklanayım. Daha çok az korkarım burada hiç değilse.
İşte bu ev. Evin her yeri de karanlık. Büyük ihtimalle gök gürültüsünden, yağmurdan kimse yok. Bakalım burada neler varmış. Bir de üst kata çıkayım. Burada amacıma ulaşacağım sonuçta. Siz göreceksiniz. Her şeyi yapacağım bundan sonra. En kötü çocuk benim.
Aa, o sesler ne? Yoksa annemgil mi geldi? Anne, anne, aa, hırsız!
Evet, ben hırsızım.
Şaka yapıyorsun. Sen hırsız olsan hırsızım demezsin.
Hayır hırsızım hırsız. Hadi de polisi ara.
Hayır, polisi aramayacağım. Sen hırsız değilsin. Demek ki benim seslerimi duydun. Komşunun oğlu musun yoksa sen?
Hayır komşunun oğlu değilim, hırsızım diyorum kızım. Kafanı almıyor mu? Aptal mısın?
Hayır, hırsız değilsin. Teşekkür ederim beni kurtarmaya geldiğin için. Gerçekten elektrikler gidince çok korkmuştum.
Kızım ben hırsızım diyorum.
Hayır diyorum sana, hırsız değilsin. Biliyorum beni kurtarmaya geldin, şimdi şaka yapıyorsun.
Baksana maskeyle geldim.
Hayır, inanmıyorum sana. Maskeyle gelsen bile beni korumaya geldin. Sen benim arkadaşım olur musun? Benim hiç arkadaşım olmadı da.
Hayır olmam. Ben arkadaşlık falan sevmem.
Lütfen ne olur sen benim arkadaşım ol. Hem aileme söylemem bile seninle arkadaş olduğumu. Seninle arkadaş olalım ne olur. Hem sen herhalde komşu teyzenin çocuğusun.
Ben kimsenin çocuğu değilim ya, anlamıyor musun? Hırsızım, polisi ara hemen.
Hayır, polisi aramayacağım. Bir dakika beklersen sana bir şey getireceğim, göstereceğim. Bekle sen. Hemen ona bir tanecik çikolatalı sütü vereceğim dolaptan. Benim yanımdan da gitmeyecek böylece. Yanımda kalacak. Çok güzel olacak. Oley, arkadaşım oldu, arkadaşım oldu.
Yine başaramadım. Ailemin istediği hiçbir şeyi yapamadım. Her zaman kötü çocuk oldum. İşte tam kötü çocuk olma zamanıydı. Ama bu aptal kız beni polise şikayet etmiyor. Ailem beni kötü bilmeli.
Ne diyor bu çocuk? Neden öyle düşünüyor? Neden ailesi onu kötü bilsin istiyor ki? Hırsız olmak mı istiyor gerçekten? Ama ben ona o kötülüğü yapamam. O isteyerek yapmıyor bence.
Ne yapıyorsun sen orada?
Sana çilekli süt getirdim de içmek ister misin?
Oradan bakınca bebek gibi mi duruyorum?
Yo, bebek gibi durmuyorsun. Ben çok seviyorum. Belki sen de seversin diye.
Ben hiçbir şey sevmiyorum. Beni polise şikayet et.
Yok, etmeyeceğim. Tamam, özür dilerim. Ben çok sevdiğim için senin de öyle sevebileceğini düşündüm.
Kızım,
Aa, annem babam geldi.
Şimdi tam zamanı. Hırsız diyeceksin mecbur. Sen inanırsın ama annem baban inanmaz.
Hayır, sen benim arkadaşımsın. Annem babama da öyle diyeceğim. Gel. Anne, baba, hoş geldiniz.
bu evin hali ne?
Elektrikler gitti anne, ondan.
Bu da kim be?
Baba, bu benim arkadaşım.
Hayır efendim, arkadaşı değilim, ben hırsızım.
Ya şaka yapma ya. Baba, evcilik oynuyorduk da o hırsız olmuştu. Elektrik gidince ben de ev sahibiydim. Ondan şaka yapıyor.
Kızım senin bu arkadaşından niye haberimiz yok?
Baba, karşı komşunun oğlu. Yeni taşınmışlar ondan.
Yalan söyle efendim, ben karşıda falan oturmuyorum.
Oturuyorsun, niye şaka yapıyorsun hala aileme? Allah Allah.
Tamam çocuğum, hadi sen evine git artık.
Yahu ben hırsızım diyorum. Hadi çocuğum hadi hadi, bekleme yapma.
Tamam hadi yarın görüşürüz. Dikkat et kendine.
Bir daha biz yokken eve yabancılar alma Büşra.
Ama anne yabancı değil ki, komşunun.
Büşra.
Tamam anne, almayacağım. Özür dilerim.
Evet, elektrikler de geldiğine göre sıkıntı bitti. Odana çıkıp uyuyabilirsin şimdi.
Tamam anne, iyi geceler.
İyi geceler kızım.
Of ya, ne güzel. İlk defa arkadaşım oldu. Oley, çok mutluyum. Artık herkes gibi arkadaşım var. Onunla oyunlar oynayabilirim. Onunla da konuşabilirim. Sohbet edebilirim. Çok güzel arkadaşım oldu. Şimdi uyuyayım, hemen sabah olsun da arkadaşımla görüşürüm belki. Ama nasıl ulaşacağım? Ya gerçekten karşıda oturmuyorsa arkadaşımı nasıl bulacağım? Neyse. Instagram.
Bulurum ya da TikTok'tan bir yerden bulurum. Neyse şimdilik uyuyayım ben. Sabah oldu, sabah oldu. Çok güzel bir sabah oldu. İlk defa gerçekten bu kadar mutlu bir sabaha uyanıyorum. Çünkü artık benim de arkadaşım var. Din dan dan çatlasın düşmanlar. Bir arkadaşım var. Din dan dan çatlasın düşmanlar. Benim de artık bir arkadaşım var.
Büşra, senin arkadaşın yok.
Anne dün görmedin, o benim arkadaşımdı, anladın mı? İnsanın arkadaşı olması çok güzel bir şeymiş anne.
Hayır, senin arkadaşın değil. O çocuğu tanımıyoruz daha.
Tanışırız annen ya, Allah Allah, sen de insanın moralini bozma. Tanışacağız sonuçta. Oley ya, artık yalnız kalmayacağım. Akşamları annemgil her zaman yemeğe gittiğinde ya da gündüz işe gittiğinde onunla beraber olacağım. Çok güzel olacak. Arkadaşım var artık. Neyse dışarıda bakayım bir. Arkadaşımı araştırayım. Belki bir yerden çıkar. Anne ben havuzun oraya iniyorum.
Ne yapacaksın ki orada?
Hava alacağım anne orada.
Tamam hadi dikkat et, tamam mı?
Tamam anneciğim. Acaba karşıda mı oturuyor? Yağmur da hala yağıyor. Hemen zile basıp soruyorum. Burada kimse yok ki. Ama burada zaten Nazlı teyze oturmuyor muydu? Yok, burada değil. Allah Allah. Yoksa gerçekten burada oturmuyor mu? Hırsız mıydı? Hırsız da olsa ben arkadaşımın olması istiyorum. Zaten evimizden bir şey çalmadı ki. O zaman hırsız olmaz. Yani o zaman benim arkadaşım olabilir. <laughs> Evet, arkadaşımı aramaya devam edeceğim. Allah Allah. Gerçekten burada oturmuyor muydu yoksa? Nerede bu arkadaşım? İlk defa hayatımda arkadaşım oldu. O da şimdi yok. Gerçekten çok üzgünüm. Arkadaşın olmaması insana çok kötü bir şey. Hiç kimsem yok. Hiç kimsem. Bir tane, bir tane sevineceğim, beraber mutlu olacağım, güleceğim bir arkadaşım bile yok.
Hey kız.
Aa, arkadaşım.
Ben senin arkadaşın değilim dedim.
Aman lütfen bir kere ne olur arkadaşım ol. Kabul et. Daha önce hiç kimse benimle bu kadar uzun konuşmadı. Bak şimdi sen de gelmişsin. Demek ki sen de benimle arkadaş olmak istiyorsun.
Aptal aptal konuşma. Arkadaş olmak istesem senin evine bu kılıkla girmem herhalde, değil mi? Sen benim neden hırsız olduğumu söylemedin. Hayatımı mahvettin. İlk defa bir şeye cesaret edip aileme güzel bir ders verecektim.
Ne dersi ki?
Ailem beni hiç sevmiyor. Her şeyde başarısız görüyor. Aslında çok başarılıyım. En iyisiyim. Ama her zaman kötü çocuk ilan edildim. Gerçekten bir kötü çocuk olma fırsatı geçti elime. Şimdi bir daha böyle bir şeye nasıl cesaret ederim bilmiyorum. Senin aptallığın yüzünden her şey bozuldu. Aileme güzel bir ders verecektim.
Ama hırsız olarak gözükmen onlara değil de sana ders olmaz mı? Çok kötü olmaz mı? Herkes seni hırsız bilsin.
Aptal, sus. Karşımda konuşma.
Ama ben öyle şeyler söylemem. Sen benim arkadaşımsın.
Senin gibi biriyle arkadaş ne olunur ya? Aptalsın sen. Aptal biriyle kim arkadaş olmak ister?
Ben aptal mıyım?
Evet, hem de çok fazlasıyla aptalsın.
Ama lütfen. İlk defa bir tane arkadaşım oldu. Gece korktuğumda ilk defa biri yanımda oldu. Sen benim arkadaşım ol.
Hayır, olmayacağım. Bir daha da karşıma çıkma. Hırsız olduğumu söylemedin.
Gerçekten onu kaybettim. Arkadaşım yok artık. Hiç arkadaşım olmadı ki zaten benim. Yine yalnız kaldım. <coughs> Yine yalnız kaldım. <coughs> Yağmurda çok üşüdüm. <coughs> Eve gitmem lazım hemen. Eve koşayım gideyim. <coughs>
Neyin var Büşra kızım?
Bir şeyim yok anne. Sadece yağmurda biraz ıslandım. Sanırım ondan gıcık tuttu.
Kızım neyin var?
Bir şey yok anne işte. İyiyim, odama çıkacağım ben.
Kızım, anneciğim ne oldu? Kızım.
Ateşi çok yüksek. Ateşi çok yüksek. Ne oldu ona? Çok büyük üşütmüş. Hemen hastaneye gitmemiz gerekiyor.
<coughs> Baba bir şeyim yok, ben iyiyim.
Dur kızım, hemen hastaneye gideceğiz. Hemen göstereceğiz seni.
Ama baba.
Dur kızım, sabret.
<clears throat> Anne baba ben iyiyim.
Dur kızım, gideceğiz işte.
Ama anne <coughs> keşke söyleseydim her şeyi.
Ne diyorsun kızım?
Arkadaşımı kaybettim. Onun istediklerini söylesem o benim arkadaşım olurdu.
Tamam kızım, tamam, sayıklıyorsun şu an ateşinden. O yüzden dur bir dakika, iyileşeceksin birazdan.
<coughs> Keşke söyleseydim. O bir hırsızdı. Aslında benim arkadaşım değildi deseydim aileme.
Hırsız mıydı?
Evet, hırsızdı o.
Kimden bahsediyor bu? Yoksa geçenki gördüğümüz çocuk gerçekten hırsız mıydı?
Hırsız ama benim arkadaşımdı. Ben onu çok seviyordum.
Kızım sen iyi misin? Sayıklıyor beyefendi. O yüzden kendine gelmesi biraz süre alır. Ateşten dolayı. Ateşi düşünce normale döner. Sayıklıyor sadece. Tamam anladım doktor bey.
<coughs> Keşke söyleseydim.
Demek o çocuk hırsızdı. Onu polise şikayet edeceğim. Ne ceza alması gerekiyorsa bunun hepsini alacak.
İyi misin kızım daha?
Evet anne, iyiyim iyiyim.
Şimdi açıkla o zaman. O çocuk hırsız mıydı?
Hayır anne, kimse hırsız değildi. Ben öyle bir şey demedim.
Yalan söyleme Büşra. Ateşliyken bir şeyler söylemişsin.
Hayır anne, öyle bir şey söylemedim ben asla. Değil mi baba? Sen benden öyle bir şey duydun mu?
Kızım yalan söylemeyi bırak ve odana çık. O çocuğu şikayet edeceğim.
Ama baba.
Çık dedik sana.
Tamam baba. Of ya, ben ateşliyken ne sayıkladım acaba? Onu ele mi verdim yoksa? Hayır ya, bunu yapmamalıydım. Böyle bir arkadaş olunmaz. O kötülük bile istese kendi hakkında ben onun kötülüğüne bir şey yapmamam gerekiyordu. Şimdi beni asla affedip arkadaşım bile olmayacak. Ne yapacağım şimdi?
Alo, emniyetten arıyorum. Bugün bir şikayette bulunmuşsunuz. Evet bulunduk. Evinizde kamera görüntüleri var mı? Hayır maalesef ki yok. O gün çok şiddetli bir gök gürültüsü yağmur yağdığı için elektrikler olmadığı için kameralarda çekim alamamış. Hay ya, bu da büyük şanssızlık. Tüm mahallede mi yokmuş acaba elektrik o gün? Tam olarak bunu bilmiyorum tabii ki. Tamam biz bunu kontrol edeceğiz. İnşallah umarım bir an önce o hırsızı yakalayacağız. Evet yakalayın. O benim kızımın yanına girmiş. Kızıma zarar verebilirdi. Hemen onun yakalanıp hak ettiği cezayı almasını istiyorum. Tamam siz merak etmeyin. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Baba, annem nerede?
Biliyorsunuz yardımcı izinli. Sana sağlıklı bir şeyler almaya gitti.
Anladım baba.
Efendim? Evet. Evet. Anladım, hemen mi kalkıyor uçak?
Baba, nereye gidiyorsun?
Tamam. Ben de çıkıyorum evden hemen. Kızım benim gitmem lazım.
Baba nereye gidiyorsun ki?
Kızım işim var.
Ama nereye gitti şimdi? Şikayetini geri çek diyecektim. İmkansızlaştı. İş için gitti. Kesin bir hafta yok burada. Of, ne yapacağım ben şimdi? O çocuğu kurtarmam lazım. O benim arkadaşım sonuçta. Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Babana söyledim seni. Yine çok başarısızsın.
Anne başarısız dediğim sadece almam gereken sınavda 90 almışım. Bu benim başarısızlığım değil. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Haftanın 7 günü kurslara gidiyorum. 7-24 saat çalışıyorum. Daha ne istiyorsunuz benden?
Daha fazlasını istiyoruz. Gel bakalım dışarıya. Bak bakalım, gel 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 buraya. Bak, babam bu arabayı çok çalışarak aldı. Peki bu evi yine çok çalışarak aldı. Sen ne yaptın?
Tamam anne. Bu hayatta en kötü benim zaten.
Sana kötüsün demedik. Daha fazla çalışacaksın dedik.
Peki anne. Daha fazla çalışacağım. Ama görürsün anne. Anne, senle babama çok büyük bir ders vereceğim. Kötü çocuk nasıl olunurmuş o zaman göreceksiniz.
Anne, bir şey konuşabilir miyim?
Dur kızım, telefonum çalıyor. Efendim?
Merhaba, ben Emniyet Müdürü Asaf.
Buyurun Asaf Bey.
Evinize giren hırsız yakalandı. Hemen gelip ifade vermeniz gerekiyor.
Hemen mi?
Evet, hemen gelmeniz gerekiyor.
Tamam hemen geliyorum. 10 dakikaya oradayız.
Anne, yakalanmış mı?
Evet, yakalanmış sonunda.
Anne ama o hırsız değil.
Sus Büşra, bu konuyu daha önce konuştuk.
Ben de geleyim anne o zaman seninle. Anne ama o hırsız değildi.
Sakın içeride böyle deme, yürü. Merhaba, hırsız şikayet için gelmiştik.
Evet, gelin şöyle ifadenizi alalım sizin de. Şikayetçi misiniz peki?
Evet sonuna kadar şikayetçiyim.
Hayır anne, lütfen şikayetçi olma.
Tamam, geçin bakalım şu odada konuşalım. Hemen suçlular da gelsin. Çocuğum suçluları getir. Tamam amirim. Demek hırsızlık yaptın. Evet, hırsızlık yaptım.
Hayır yapmadı. Polis amca kesinlikle hırsızlık yapmadı. Evden bir tane bile bir şey dokunmadı.
Sen karışma.
Evet Büşra, sen karışma. Başarısız çocuk. Başımıza bir de bu işi açacaktın.
Hayır, o bir iş açmadı başınıza. Hırsızlık falan yapmadı. O benim arkadaşım. Hırsızlık yapmadı.
Sen karışma aptal kız.
Aptal olabilirim ama kötü biri değilim. Gerçekleri söylerim. Polis amca asla bir şey çalmadı.
Gerçekten çalmadı mı küçük kız?
Hayır çalmadı polis amca.
Büşra sen karışma.
Anne bir dakika anlatmama izin ver. O da benim gibi biri. Ailesi onunla ilgilenmiyor. Sürekli ders çalışmasını bekliyor. Ya da sürekli çalışmasını bekliyor. Zengin oldukları için beklentileri yüksek. O da sürekli çalıştığı halde başarısız gözüktüğü için böyle bir ders vermek istemiş ailesine. Ama sadece evimize girdi. Asla ne bana ne de evimize zarar verdi. Anneme sor, hiçbir şey kayıp mı anne evden?
Hayır, kayıp değil.
Bak işte polis amca, o bir hırsız değil ki. Hırsız olsaydı o gecenin karanlığında her şeyi alıp giderdi. Aslında gerçekten hırsız olan onun annesi.
Ne, ben miyim?
Evet, oğlun hayatını çalıyorsun. Farkında değil misin? Oğlun çok üzgün.
Sen karışma dedim.
Dur, ben konuşacağım artık. Ben her şeyi duydum. Size çok kırgın. Size yetemediğini düşünüyor. Anladınız mı? Siz oğlunuzu bu kadar kırmaya ne hakkınız var?
Oğlum? Özür dilerim oğlum. Ben sana böyle şeyler yaptığımı bilmiyordum. Senin iyiliğin için uğraştık sanıyordum.
Önemli değil anne, sorun yok.
Sorun var tabii ki. Sorun bizdeymiş. Bizim yüzümüzden bu hale geldin sen. Özür dileriz senden.
Tamam anne, özür dilemene gerek yok. Sen iyi ki varsın.
Sen de oğlum, sen de. Polis bey, şimdi ne olacak?
Ne olacağı var mı polis amca? Hiçbir şey çalmadığına göre o bir hırsız değil. Bak onu gördün. O da küçük biri zaten. Bizim yaşımız büyük değil ki hırsız olmak için. Lütfen polis amca bizi serbest bırak. Ne olur ne olur.
Kızım sen zaten tutuklu değilsin.
Ama o benim arkadaşım.
Vay be, arkadaşta önem veren var hala yani.
Evet, arkadaşlık çok güzel bir şey polis amca. Lütfen onu bırak. Lütfen yalvarırım.
Tamam hadi serbestsiz. Çıkın hemen.
Oley, teşekkür ederiz polis amca.
Teşekkür ederim küçük kız. Oğlumu kurtardın.
Oğlunuzu değil ki. Ben aslında sizin oğlunuzu kurtarmadım. Ben arkadaşımı kurtardım. O gerçekten suçsuz ve çok iyi bir insan.
Tamam işte. Teşekkür ederiz. Hem de gerçekleri görebildim. Kızım.
Efendim anne?
Özür dileriz. Biz de mi sana öyle davranıyoruz?
Yani anne birazcık öyle oluyor. Hem de geceleri beni yalnız bırakıyorsunuz. Tek başıma evde kalmamı bekliyorsunuz.
Merak etme anneciğim. Ben de özür dilerim senden. Bundan sonra sana daha çok ilgileneceğiz.
Tamam anneciğim.
Neyse biz gidelim artık.
Aa, bakar mısın? Bakar mısın? Nereye gidiyorsun?
Evime gidiyorum aptal kız.
Bir şey soracaktım da.
Ne soracaktın sor hadi.
Benimle arkadaş olur musun?
<laughs> Yine aynı soru. Tabii ki de olurum.
Oley! Anne duydun mu? Arkadaşım oldu.
Dur kızım, bu kadar arkadaş olduğumuza sevinme.
Hayır, çok mutluyum. Arkadaşım oldu artık. Arkadaşım oldu arkadaşım. Oley!